Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, yeni yargı paketinde yer alan değişikliklerden bahsederek, çat kapı icra döneminin kapandığını, yargılama süreleri kısalacağını, uyuşturucu bağımlılarının tedavilerini zorunlu hale getirileceğini belirtti.
Sayın Bakanım, saygıdeğer konuklarımız, değerli basın
Bölge İdare Mahkemesi biliyorsunuz istinafın şu andaki adı. Biz Adli İstinaf Mahkemesi, İdari İstinaf Mahkemesi olarak değiştiriyoruz. Zaten kanunda istinaf kanunu yolu deniyor ve istinafın mehabetine uygun, saygınlığına uygun bir isimle onu nitelendirmeyi uygun görüyoruz. Bu yargı paketinde bölge adliye mahkemelerinin adı Adli İstinaf Mahkemesi, bölge idare mahkemelerimizin adı da İdari İstinaf Mahkemesi olarak değiştirecektir. İstinafa gidiyoruz dediğimizde şimdi gerçekten istinafa gideceksiniz. Hayırlı olmasını diliyorum. Tabii yeni yargı paketi içerisinde birkaç başka önemli husus daha var. Onları da burada kısaca ifade edip huzurlarınızdan ayrılmak isterim. Bir tanesi de yargıda büyük kargaşaya yol açan süreler meselesini tekleştirme adımıdır. İş mahkemesinde ayrı temyiz süresi, hukuk mahkemesinde ayrı, cezada ayrı, şurada ayrı temyiz süresi, kimi tefhimden, kimi tebliğden başlıyor, bir sürü kargaşa. Hem hakim ve savcılarımız için büyük bir zorluk, hem kalem için büyük bir zorluk, hem avukatlarımız için büyük bir zorluk, hem vatandaşlarımız için büyük bir zorluk, pek çok da hak kaybına yol açan bu uygulamayı kaldırıyor, süreleri tekleştiriyor. İki hafta süre bütün mahkeme kararlarına iki hafta temyiz ve istinaf süresi koyuyor. Temyiz ve istinafın da tebliğ ile başlaması halini yeni yasayla inşallah parlamentomuz yasalaştırdığında uygulamaya koymuş olacağız. İki hafta doğru bir iş mi? Ya doğru bir iş. Tebliğden itibaren başlayacak. Bu da son derece önemli bir adım olduğunu, sürelerdeki birliği sağladığımızı ve bu birliğin hukuk devletine olan inancı da güçlendireceğini hem savcılarımızı, hakimlerimizi, avukatlarımızı hem de vatandaşlarımızı çok memnun edeceğine yürekten inanıyoruz. Şimdiden hayırlı olsun. Tabii bir başka konu, icra takibi sırasında vatandaşlarımızın evlerinde haciz işlemi yapılabiliyor. Şimdi gene yapılacak. Ama bir suç soruşturması nedeniyle herhangi bir vatandaşımızın evinde arama ancak hakim kararıyla yapılabilirken Herhangi bir suç yokken bir alacak verecek ta, e, takibi nedeniyle hakim kararı olmadan aranmasını doğru görmüyor ve bu açıdan da bundan sonra hakim kararı olmadıkça evde haciz işlemi yapılamayacağını yasaya koyuyoruz. Çat kapı icra dönemi kapanıyor. Hakim kararıyla ancak evde icra işlemi yapılabilecek. Zaten ihtiyati haciz aynen devam ediyor. O da hakim kararıyla. Bundan sonra hacize ihtiyaç duyduğunda o da hakim kararıyla olacak. Hakim kararı olmadan hiçbir alacaklı borçlunun kapısını çalamayacak. Hiçbir icra dairesi gelip evde arama tarama yapamayacak. Bu da hukuk devletini güçlendiren, özel hayatı koruyan, aile mahremiyetini koruyan önemli bir değişikliktir. Ayrıca evde ortak kullanılan eşyaları da haczedilemez eşyalar arasına alıyoruz. Yani sadece bir buzdolabı değil, ortak kullanılan eşyalar neyse artık bunlar da haczedilemeyecek eşyalardan olacaktır. Haciz sırasında altın gibi, e, menkul kıymet gibi bazı e, eşyalar hariç ortak kullanılan eşyalar, nakit para, altın, efendim, menkul e, kıymet, e, kıymetli evrak vesaire, bunlar, bunlar hariç, bunlar hariç diğerleri ortak kullanıma ait olan eşyalar hac edilemeyecektir. Bu da son derece yeni ve önemli bir adımdır. Vatandaşımızın da lehine olan bir başka adım. Tabii uyuşturucuyla mücadele konusunda da iki tane yeni adım atıyoruz. Bir tanesi Sağlık Bakanlığımızın bünyesinde kurulacak olan tedavi ve bağımlılıkla mücadele maksatlı hastaneler olacaktır. Bahar Projesi olarak nitelendirilen bu proje kapsamında kamu davasının açılmasına yer olmadığı kararı verilen kullanıcılar ile kendi tedavi olmak isteyen vatandaşlarımız Sağlık Bakanlığımıza bağlı olan bu hastanelerde tedavi olacak. AMATEM gibi değil. Bu uzmanı içinde, her türlü sağlık tesisi içinde müstakil ve bunların hepsi yetiştirilecek ve sadece bu amaçla kullanılacak. Bir yerin parçası değil, bağımsız sağlık birimleri olacaktır. Ve tedavi sağlama konusunda pek çok faydalı sonuçlar ortaya koyacağına yürekten inanıyoruz. İkincisi de cezaevlerinde bulunan hükümlü uyuşturucu bağımlılarıyla ilgili bir adım atıyoruz. Sadece uyuşturucu kullanan değil, başkaca bir suçtan içeri girmiş hükümlü eğer uyuşturucu kullanıyorsa onları da zorunlu tedaviye alan müstakil tedavi ve rehabilitasyon amaçlı cezaevleri kuracağız.
Ve bu maksatla eğer e, mevcutlarda dönüştürme yapma imkanımız varsa süratle bunları dönüştüreceğiz ve dönüştürme imkanı yoksa da kısa süre içerisinde Türkiye'de ihtiyacımız olduğu kadar tedavi ve rehabilitasyon amaçlı müstakil cezaevleri yapacağız ve buralarda hükümlerin tedavisi ihtiyari değil, zorunlu hale getireceğiz. Böylelikle sadece uyuşturucu baronlarıyla mücadele etme değil, onların bağımlısı hale gelmiş vatandaşlarımızı o baronların elinden kurtarma, uyuşturucu bağımlılığından kurtarma konusunda da son derece önemli adımlar atacağımızı ifade etmek isterim. Tabii bunlar son yargı paketinde gelen konulardan bazılarıdır. İnşallah meclisimiz seçimden önce yasalaştıracağı kanunlar arasına bunu da alacak ve böylelikle bu adımlar süratle hayata geçirilmiş olacaktır. Ben sözlerime burada son verirken Yozgat'ımızda gerçekleştirilen Teftiş Kurulumuzun yıllık değerlendirme toplantısının hayırlı uğurlu olmasını tekrar diliyorum. Tabii.
Evet, Sayın Bakanım çekiyoruz. Çekiyoruz efendim. Teşekkürler efendim.